Her geçen kış Inuit topluluklarının hayatta kalma becerileri daha da gelişiyor. 2019'da yapılan bir araştırma, deneyimli Inuit denizcilerinin modern haritalama teknolojileriyle eşdeğer bir hassasiyetle tam karanlıkta bile arazi özelliklerini ve güvenli seyahat rotalarını doğru bir şekilde tanımlayabildiğini ortaya koydu. Bu yalnızca etkileyici bir yetenek değil. Eksi 40 derecenin altına düşen sıcaklıklarda ve güneşin aylarca görünmediği bir ortamda hayatta kalmak için kritik bir beceri. Uzaktaki bir kutup ayısını fark edebilmek ya da buz tarlaları arasında güvenli bir geçit bulabilmek, yaşamla ölüm arasındaki farkı belirleyebilir. Bu insanüstü bir görme yeteneği meselesi değil, tamamen çevreyi derinlemesine anlamakla ilgili. Inuit toplulukları, karanlık kış aylarında bile günlük aktivitelerinin %80'ini koruyabiliyor. Bu durum diğer toplulukların kış aylarında yaşadığı büyük aktivite düşüşüne kıyasla oldukça sıra dışı bir başarıdır. Arktik ortamının zorlu taleplerine yanıt olarak gelişen bu adaptasyon sadece görmeyi değil, yaşam ritimlerini de kapsar. Avcı grupları genellikle gecenin yarısı sayılabilecek saatlerde hareket eder. İnuitler, adapte olmuş gece görüşlerinin sağladığı avantajlardan yararlanarak düşük ışık koşullarında güvenle seyahat eder. En etkileyici olan ise bu adaptasyonun çocukluktan itibaren başlamasıdır. Küçük çocuklar, düşük ışık koşullarında görme becerilerini geliştiren oyunlar ve günlük aktivitelerle doğal bir eğitim sürecinden geçerler. Ergenlik çağına geldiklerinde çoğu yetişkinin şaşkına döneceği kadar karanlık koşullarda bile güvenle hareket edebilirler. Tabii ki bu olağanüstü yeteneğin ardında bilimsel bir açıklama var. Ancak bu biyolojik süreci anlamadan önce modern yaşam tarzlarımızın gece görüşü yeteneğimizi nasıl etkilediğini fark etmeliyiz. İlginç bir gerçek. Ortalama bir şehir sakini her gün 2500'den fazla yapay ışık kaynağına maruz kalıyor. Sabah alarmınızdan gece televizyon ekranına kadar sanki güneşin hiç batmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Bu yapay ışıklar sadece elektrik faturalarımızı artırmakla kalmıyor. Aynı zamanda gözlerimizin doğal adaptasyon yeteneklerini de baltalıyor. Şehir halkı ışık kirliliği nedeniyle geceleri yıldızları bile göremiyor. Sokak lambalarının altındaki parlaklık doğal gece görüşümüzü neredeyse tamamen yok ediyor.
Buna karşılık Arktik'teki İnuitler karanlıkta minik bir buz deliğinden fokları fark edebiliyor. Çünkü onlar yapay bir dünyadan uzak, çevreye ve doğaya uyum sağlamış bir hayat yaşıyorlar. Gözlerimiz bilim insanlarının akıllı telefon şaşılığı adını verdiği bir durum geliştirdi. Ve hayır, bu sadece büyüklerinizin akıllı telefon bulmaya çalışırken yaptığı bir şey değil. Araştırmalar ortalama bir kişinin günde 344 kez telefonunu kontrol ettiğini ve her seferinde gözlerini yoğun mavi ışığa maruz bıraktığını gösteriyor. Bu uyanık saatlerde yaklaşık her 4 dakikada bir demek. Bu sürekli ışık gösterisinin etkileri yalnızca geceleri tuvaleti bulmayı zorlaştırmaktan çok daha fazlasını yapıyor. Araştırmalar, kentsel alanlarda yaşayan insanların kırsal bölgelerdeki meslektaşlarına kıyasla önemli ölçüde daha düşük gece görüş yeteneklerine sahip olduğunu ortaya koyuyor. Şehir sakinleri bu durumda kötü hissediyorsa, yapay ışığın neredeyse hiç olmadığı bölgelerde yaşayanların görsel yeteneklerini hayal edin. İşte burada Arktik'in bozulmamış karanlığı büyük bir avantaj haline geliyor. Sokak lambalarının, neon tabelaların ya da gece trafiğinin olmadığı bu bölgelerde tam karanlık bir dezavantaj gibi görünebilir. Ancak gerçek şu ki bu durum gözlerimiz için bir armağan. Sürekli yapay ışık müdahalesi olmadan gözler doğal adaptasyon yeteneklerini koruyabiliyor. Fark o kadar büyük ki kentsel araştırmacılar Arktik topluluklarının görme yeteneklerini incelemeye ilk geldiklerinde gelişmiş ışık ölçüm cihazlarının çoğu işe yaramadı. Cihazlar İnuit halkının algılayabildiği ve navigasyon için kullanabildiği ince ışık seviyelerini tespit etmekte yetersizdi. Kuzey Kanada'da yapılan bir çalışma bu farkı çarpıcı bir şekilde gözler önüne serdi. Araştırmada şehir sakinlerinden düşük ışık koşullarında bir engel parkurunu tamamlamaları istendi. Ortalama süre 7 dakika olurken katılımcılar 6 kez engellere çarptı. Buna karşın bir yerel İnuit katılımcı aynı parkuru sıfır çarpışmayla yalnızca 2 dakikadan kısa sürede tamamladı. Bir araştırmacının söylediği gibi, onlar karanlıkta görmüyor, bizim karanlık dediğimiz şeyi hala ışık olarak görüyorlar. Bu doğal gece görüşü avantajı yalnızca övünme hakkı için değil, hayatta kalma içindir. Arktik sakinleri potansiyel tehlikeleri fark edebilir, yiyecek bulabilir ve zorlu arazilerde kolaylıkla hareket edebilir. Bizim gözlerimizin imkansız gördüğü koşullarda dahi bu yeteneklerini sergileyebilirler. İnsan gözü doğru koşullarda olağanüstü uyum sağlayabilir. Bu da bizi üstün gece görüşünü mümkün kılan büyüleyici biyolojik adaptasyonlara getiriyor. İnuitlerin görsel yetenekleri ne kadar etkileyici olsa da asıl sihir hücresel düzeyde gerçekleşiyor.
Nesiller boyunca Arktik koşullarında yaşayan bu toplulukların görsel sistemleri kelimenin tam anlamıyla yeniden yapılandı. Bu nedenle yıldız ışığında bir kitap okuyabilen ya da karanlıkta kolayca yol bulabilen İnuitler, doğanın ne denli inanılmaz bir uyum mekanizmasına sahip olduğunun canlı kanıtı. Gözlerini bu kadar özel yapan ne? Öncelikle İnuit halkının gözleri çubuk adı verilen minik hücrelerden çoğu insandan yaklaşık %20 daha fazla içeriyor. Bu çubuklar adeta gözlerimize yerleştirilmiş gece görüş dürbünleri gibidir. Ancak İnuitler için bu yetenek burada bitmiyor. Doğa onlara bir biyolojik kamera yükseltmesi vermiş gibi. Göz bebekleri çoğu insandan %25 daha geniş açılabiliyor. Eğer bir kedinin karanlıkta büyüyen göz bebeklerini gördüyseniz, bu mekanizmanın ne kadar etkileyici olduğunu anlayabilirsiniz. Bizler genelde göz bebeklerimiz uzun süre açık kaldığında göz yorgunluğu yaşarız. Ancak İnuitlerin gözleri yorulmadan saatlerce bu geniş açıklığı koruyabiliyor. 1970'lerde Doktor Sven Peterson adında bir bilim insanı bu konuyu daha yakından incelemek için bazı deneyler yaptı. İnuit halkı ve şehir sakinlerini tamamen karanlık bir odaya yerleştirdi. Şehir sakinleri odada tökezleyip eşyaları bulmaya çalışırken İnuit katılımcılar ışıklar yanıyormuş gibi rahatça kitap okuyabiliyor, nesneleri tanımlayabiliyorlardı. Hatta bir katılımcı odanın neden bu kadar aydınlık olduğunu sorguladı. Tabii ki bu yetenek bir gecede gelişmedi. Bu binlerce yıllık bir evrim sürecinin sonucu. Her nesil Arktik koşullarında yaşadıkça çocuklarına biraz daha iyi gece görüşü aktardı. Bu durum bazı ailelerin büyük annelerinden tarifler aktarmasına benziyor. İnuit halkının gözleri kadar etkileyici olan başka bir şey de beyinlerinin görsel bilgiyi işleme biçimi. Görsel sistemleri sanki karanlıkta daha net görmelerini sağlayan bir filtreye sahipmiş gibi çalışıyor. Gözleri soğuk Arktik koşullarında bile sıcaklığını koruyabiliyor. Ayrıca gözleri parlak ışıktan karanlığa geçtiğinde ortalama bir insandan 2 kat daha hızlı uyum sağlıyor. Çoğumuz bu geçiş sırasında hiçbir şey göremezken onlar buz deliklerinden fokları fark edebiliyor. Ancak bu üstün görsel yetenekler yalnızca genetik miras ya da biyolojik adaptasyonla ilgili değil. Büyük bir kısmı İnuit halkının yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıklarından kaynaklanıyor. Geleneksel diyetleri adeta gözler için süper besinlerle dolu.
Havucun gözler için iyi olduğunu duymuşsunuzdur. İnuitler bu göz dostu besin konseptini bir üst seviyeye taşımış durumda. Örneğin menülerinin en temel parçalarından biri olan fok karaciğeri gözler için adeta bir süper besin. Bir porsiyon fok karaciğeri 600 havuçtan daha fazla A vitamini içeriyor. Geleneksel Arktik diyetleri yalnızca hayatta kalmayı değil, aynı zamanda inanılmaz bir görsel performansı da destekliyor. Inuit diyeti göz sağlığını destekleyen doğal bir mucize gibidir. Balıklarından başlayalım. Arktik alabalığı ve somon balığı omega-3 yağ asitleri açısından zengindir. Bu yağ asitlerini gözleriniz için birinci sınıf motor yağı olarak düşünebilirsiniz. Omega-3'ler gözlerin düzgün çalışmasını sağlar ve yıpranmalarını önler. Bu, gözlerinize düzenli bir yağ değişimi yaptırmak gibidir. İnuitlerin tükettiği diğer yiyecekler arasında ren geyiği, fok ve balina gibi vahşi av etleri bulunur. Bu etler çinko, bakır ve selenyum gibi mineraller açısından zengindir. Gözleriniz bu minerallere her zaman ihtiyaç duyar. Eğer bu mineraller eksik olursa görme yetiniz yavaşça bozulmaya başlayabilir ve bir gün yol işaretlerine bakıp yazıların ne zaman bu kadar küçüldüğünü merak edebilirsiniz. Çoğu insanın modern şehirlerde tükettiği işlenmiş gıdalarla kıyaslandığında Inuit diyeti oldukça doğal ve faydalıdır. Günümüz insanlarının beslenme düzeninin yaklaşık %60'ı işlenmiş gıdalardan oluşuyor. Bu gıdalar genelde kimyasal içeren kutulardan çıkıyor. Şekerli atıştırmalıklar ise daha da kötüdür. Bu yiyecekler aslında göz merceklerinizin şeklini değiştirebilir ve dünyayı adeta eğlence evi aynalarından görüyormuşsunuz gibi algılamanıza neden olabilir. Buna karşın Inuit diyetinde neredeyse hiç rafine şeker bulunmaz. İnuitlerin sırları yalnızca ne yedikleriyle sınırlı değildir. Aynı zamanda yiyecekleri nasıl hazırladıklarıyla da ilgilidir. Geleneksel olarak belirli yiyecekleri çiğ veya neredeyse hiç işlenmemiş halde tüketirler. Örneğin çiğ balık gözleri, karanlıkta görme yeteneğini artıran bileşiklerle doludur. Bu kulağa alışılmadık gelebilir. Ancak sonuçları tartışmak zor. Doğal bir gece görüşü sağlayan bu alışkanlıklar yüzyıllardır göz sağlığını koruyor. Arktik yaşamı yalnızca karanlıkta görmeyi değil, aynı zamanda zorlu ışık koşullarında da görmeyi gerektirir. Örneğin kar körlüğü bu zorluklardan biridir. Güneşli bir günde kar üzerine düşen ışığın %85'ini yansıtarak tüm manzarayı devasa bir flaş bombasına dönüştürür. Inuit halkı bu duruma karşı oldukça yaratıcı bir çözüm geliştirmiştir. Geleneksel kar gözlükleri.
Genellikle kemik ya da ağaçtan yapılan bu gözlükler, küçük ince yarıklar içerir ve parlak yansımaları filtreleyerek gözleri korur. Bu gözlükler, günümüz güneş gözlüklerinin bir öncüsü olarak düşünülebilir. İnuitlerin görme yeteneklerini korumaları yalnızca bir tesadüf ya da genetik bir avantaj değildir. Bu binlerce yıllık deneyim, çevresel koşullara uyum ve beslenme alışkanlıklarının mükemmel bir birleşimidir. Modern teknolojiler göz ameliyatları ve kontakt lensler gibi çözümler sunarken, İnuitlerin doğal yöntemleri bize doğanın gücünü ve insan adaptasyonunun sınırlarını gösteriyor. Ray-Ban ya da diğer markalarla tanışmadan çok önce, İnuitler kar körlüğü sorununu çözmek için inanılmaz bir mühendislikle modern güneş gözlüklerini kıskandıracak kar gözlükleri geliştirmişlerdi. Ahşap, kemik ya da fil dişinden oyulmuş bu gözlüklerin küçük yatay yarıkları karın üzerinde yansıyan yoğun ışığı filtreleyip odaklıyordu. Bu tasarım yalnızca ışığı engellemekle kalmıyor, aynı zamanda parlak ışıkta görüşü optimize ediyordu. Tıpkı gözlerinizi kısarak daha iyi görmeye çalışmanız gibi bu gözlükler bu işi sizin için mükemmel bir şekilde yapıyordu. Günümüzde kullanılan modern kar gözlüklerinin temel tasarımını aslında bu geleneksel Inuit gözlüklerinden kopyaladığımızı söylemek yanlış olmaz. İnuitlerin gözlük yapımında kullandıkları malzemeler de özenle seçilmişti. Ren geyiği boynuzu ve balina kemiği günümüzün plastik ya da metal gözlük malzemelerine pek benzemese de soğuk hava koşullarında buğulanmayan, dayanıklı ve yüz şekillerine uyum sağlayabilen gözlükler yapmak için idealdir. Ancak İnuitler sadece bu ekipmanlarla sınırlı kalmadılar. Gözlerini korumak ve görme yetilerini sürdürmek için yaşam biçimlerini de optimize ettiler. Şafak ve alacakaranlık saatleri hem hayvanların daha aktif olduğu hem de ışık seviyelerinin gözler için daha rahat olduğu zamanlar olduğundan avlanma için en ideal saatler olarak belirlendi. Binlerce yıl önce İnuitler zaten doğanın bu incelikli zaman diliminden faydalanıyorlardı. Mevsimlere göre strateji değiştirmek de bu yaşam tarzının önemli bir parçasıydı. İlkbaharda güneş ışınlarının kardan sert bir şekilde yansıdığı zamanlarda avcılar öğlenleri daha uzun molalar vererek ekipmanlarını tamir ediyor, hikayeler anlatıyor ve muhtemelen hava durumu hakkında şikayet ediyorlardı. Doğal ışık koşullarına yönelik bu uyum ve bilinçli programlama yalnızca gözlerini korumakla kalmıyor, aynı zamanda avcılık gibi zorlu görevlerin üstesinden gelmelerini de kolaylaştırıyordu.
Dahası, İnuitlerin karanlıkta görme yeteneklerini geliştiren adaptasyonlar, parlak ışıktan kaynaklanan hasarları önlemekte de etkiliydi. Gözleri parlaklıktaki ani değişimlere diğer insanlardan daha hızlı uyum sağlayabiliyordu. Sanki yerleşik geçiş lensleri varmış gibi bu adaptasyonlar gözleri parlak ışıktan gelen zararlara karşı koruyordu ve herhangi bir lens gibi okyanusta kaybolma riski de taşımıyordu. Modern bilim, İnuitlerin bu kadim bilgeliğini yeni yeni anlamaya başlıyor. Geleneksel Inuit kar gözlüklerinin birçok modern güneş gözlüğünden daha iyi koruma sağladığı, onların avlanma programlarının sağlıklı sirkadiyen ritimleri desteklediği ve parlak ışık toleransını artırma yöntemlerinin bugün göz doktorlarının önerileriyle paralel olduğu artık biliniyor. Küçük çocukları parlak kar koşullarına yavaş yavaş alıştırma gibi uygulamalar günümüz bilim insanlarının sağlıklı görme alışkanlıkları geliştirmek için önerdiği yöntemlerle birebir örtüşüyor. Sonuç olarak İnuitlerin geliştirdiği bu çözümler geleneksel toplumlarında kar körlüğünün modern Arktik araştırmacılar ve turistler arasında olduğundan çok daha az yaygın olmasını sağlamıştır. Bugün bile bilim insanları yüksek teknolojili ekipmanlarına rağmen yüzyıllar önce ren geyiği boynuzlarından oyulmuş bu pratik ve akıllıca tasarlanmış çözümlere yetişmekte zorlanıyorlar. Bu, doğanın ve insan yaratıcılığının uyum içinde çalıştığı gerçek bir yaşam becerisi hikayesidir.